Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Toprak seviyesinden kesilmiş fidanlar. Şöyle. Toprak seviyesinden kesilmiş fidanlar. Görüyorsunuz arkadaşlar şu şenliği. Ne güzel. Şu anda gene de bir 50-60 santimlik sürgünler var. Bayağı da biraz daha gelişmesini bekleyeceğiz bunların. Biraz daha <clears throat> geliştikten sonra işimize yarayacakları bırakacağız. İşimize yaramayanları koparacağız arkadaşlar. Ben biraz daha bunların biraz daha gelişmesini istiyorum. Çünkü yabani hayvanlar ya da normal hayvanlar zarar verebiliyor zaman zaman. O yüzden biraz daha gelişmesini bekleyeceğim. Şu anda 50-60 santim var arkadaşlar sürgünler. Gördüğünüz gibi gayet de güzel, gayet de sert geliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Hepinize saygılar, sevgiler. Kolay gelsin.